Evet arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber arkadaşlar Brawl Pass alacağız. Bu benim yan hesabım arkadaşlar, bildiğiniz gibi. Manyak 876 bayağı bir geliştirdiğim bir hesap zaten kendisi. Arkadaşlar Brawl Pass alacağım dediğim gibi. Stu geldi bildiğiniz gibi. Onunla oynadım arkadaşlar. Ama bu hesabımda olmadığı için ben bu hesabı da 1000 kupaya kasacağım için yani artık şey yapmam gerekiyor. Kupa kasacak karakterlere ihtiyacım oluyor. Şimdi hemen Brawl Pass'imizi alacağız. İlk önce şöyle Oş kalsın. Umurumda değil zaten Oş taktiği şu anda. Bir oranlarımıza bir bakalım arkadaşlar. Bakıyoruz. Efsanevi çıkma oranı 4, gizemli 26, destansı 58. Şöyle hemen videomuza geçelim bence. Hemen şöyle geçelim. Brawl Pass'imizi buradan 169'una çakalım. 52'ye kadar biriktirebildim çünkü çok görevim olmadığı için 52'ye kadar biriktirebildim. Başka biriktiremedim. O yüzden özür dilerim yani. En sona ben gereksiz olan şeyleri alacağım. Şimdi ilk önce hemen şöyle büyük kutularımızı açarak bir başlayalım. 49 yazdı. Bir şey vermedi. Burada Surge'ümüz zaten bildiğiniz gibi 22 rütbe. Sizin çok video çekmediğim için zaten bu hesapta. Bilmiyorsunuz da olabilir. Surge çıkartmıştım ben onu bayağı bir iyi oynadığım için. Yani kendime örnek verirsem bayağı bir iyi oynadığım için onu 22 rütbe yaptım. Hemen büyük kutularımızı açalım. 78 yazdı. Surge'ü maxlamak isterim. Hadi Colonel Ruffs'ı alalım. Çünkü arkadaşlar Colonel Ruffs olmazsa işimiz biraz zorlaşır. Çünkü kutudan Colonel Ruffs çıkabilir diye. Şu hemen Colonel Ruffs'ımızı aldık. Bakın ekran değişmiş. Destek karakteri falan kıromatik. Şöyle evet. Bir de Darryl'ımızı alalım oradan. Darryl bence biraz kötü ama yine işe yarayan bir kostüm. Gelme efektini çok güzel yapmışlar. Değiştirmişler ya. Şu hemen altındaki büyük kutuyu da açtım. 40 yazdı. Ay 3 yazsaydı belki gelebilirdi arkadaşlar. 3 yazmadı ama. Şu an rozetimizi alalım. Ne verdi? Gale'ın, Surge'un, Dynamike'ın. Güzel. 59 nasıl yazdı ya? Abi en azından bir tane karakter bekliyorum arkadaşlar bu videoda. 54 yazdı. Çok bir şey vermiyor şu anda. 51 yazdı. Sprout! Sprout! Arkadaşlar Sprout çıktı. Sprout! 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 Arkadaşlar Sprout çıktı. İşte bu be. Aa doğru, güç puanlarına geçelim. Geçelim, basalım Colonel Ruffs'ımıza.
Maxlamamız gerekiyor hemen bunu. Çünkü arkadaşlar kutudan aksesuar yıldız gücü falan çıksın diye. Sprout çıktı be. Sprout çıktı be. Sprout, Sprout, Sprout. Kraldır be Sprout. Severim ben Sprout zaten arkadaşlar. Şimdi Koan Raf'ımıza hemen geçelim. Şuradan biraz güç basalım. Kaça kadar çıkacak? Merak ettiğim için zaten. Colonel Ruffs'a tıkladım. Hemen şöyle 20, 35 verdik, 75 verdik, 140 verdik. Bayağı bir altınımız da vardı. 6 yaptık. Arkadaşlar o bizim için önemli. 7'de salacağım, biraz da Sprout'a çakacağım. Şu 25'liğini alalım. Colonel Ruffs'a verelim. Değil mi? Şöyle devam akacağız. Şimdi evet ödüllere geliyoruz. Evet, şurada bir de 50'limiz var. Şu elimizi de Colonel Ruffs'a verelim. Başka var mı? Bir tane 100 varmış. Şunu da verdiğimiz gibi herhalde maxlanıyor. Bakalım maxlanıyor mu? Evet, maxlandı. Başka bir şey şu anda umurumda değil. Biraz da Sprout'a verelim. Evet, sonunda 7 yaptık sonunda. Bazılarımızın seviyeleri yükseliyor tabii ki. Ama yükseltmeyeceğim. Bu hesap da bayağı bir güzel oldu arkadaşlar. Şöyle bir tane daha görürsem hemen onu da Sprout'a vereceğim. Yokmuş. Tamam neyse. Hemen şuradan rozetlerimizi de alalım arkadaşlar. Rozetlerimiz de önemli bayağı bir. Şöyle büyük kutularımızı açacağız. Unuttum büyük kutuları. Onları açacağım arkadaşlar. Şu çöp olan eşyalarımızı şimdi biz alalım. Çöp değil aslında, işimize yarıyorlar ama yine alalım biz bunları. Bir tane büyük kutumuz vardı. Ona doğru bir gidelim. Evet hemen şunu da açalım. Sprout verdi. Çok iyi oldu bu bizim için. Hemen şu an bir mega kutu patlatalım. 6 yazdı. Geliyor. Colette'yi de aldık. Mükemmel. 3 tane karakter almış olduk. Bu sezonu bayağı bir kasacağım arkadaşlar. Ben ekranı büyütmüşler. Çok güzel olmuş bence. Ben beğendim. Buradan da 6 yazarsa 5 yazdı. Koan Raf'ın aksesuarını versin lütfen. İstiyorum onu. Çünkü işime yarar mı? Bence yarar. Yine 5. Colette'yi verdi ya arkadaşlar. Düştü bayağı bir oranlar. 18'de var bir tane. 6 yazdı. Geliyor.
Evet, sonunda Koyan Raf'ın aksesuarını verdi. Şu an bir tane mega kutumuz kaldı. Ona da bastım. Buna da bastım. 5 yazdım. Ama şu geçmek isterim. Evet. Bu kadar. Açtık arkadaşlar bu pesimizi. 4 tane şey bulmuş olduk. Bir tanesi Conan Ruff'ın. Sprout ve Colette'i bulduk. 28 karakterli bir hesabımız oldu. Sprout'a güç puanı vermedi. O yandan üzgünüm ama yine Sprout da iyi karakterdir. Hemen şöyle bir tane Conan Ruff'la oynamak istiyorum arkadaşlar. Conan Ruff da kendisini severim zaten. İyi bir karakterdir. Bence iyi bir karakter şeyi oldu. Şöyle şurayı da değiştirmek isterim şunun rengini. Nereden değiştiriyor? Rengi. Şu olsun, şu çok güzel akışıyor. Evet, hemen kupamızı da kasalım. Görevlerimiz de geldi sonunda. Bakalım belki 55'e kadar yine kasarım. Video kaç dakika olmuş ona göre. 7 dakika olmuş. Çok az bence. Şöyle bir kere hemen Koan Raf'la 15 kilo almak için gidiyoruz. Stu falan geliyor arkadaşlar genelde. İnşallah Stu gelmez bu maç. 5000 kupada Colonel Ruffs'ımız oluyor. Sevdim. Çok güzel bir hesap oldu arkadaşlar. Bu da bir de benim yan hesabım. Bakın aa gelmedi. Galiba şu anda gelmeyecek mi acaba derken tamam, ben hemen şu yükü alayım. Şimdi benim kill görevim olduğu için ben çok yükler takılmayacağım. Şu ikisi benim için yetiyor şu anda. Bana kill gerekiyor. O yüzden arkadaşlar Piper indi. Piper ben alacağım. Piper ben alacağım. Yes, ben aldım. Çok güzel arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şuraya attım. Şu bir tane kafasına indirdim mi? Evet, şu anda çok muhteşem bir şekilde gidiyoruz. Şunun bir tane kafasına indiremedim. Neyse. Adam mı? Buradaydı sanki. Gördüm gördüm gördüm. Kaçıyor piç. Allah. Ne yapıyorsun oğlum? Salak mıdır nedir? Vurdum. Evet arkadaşlar, bunu da almış olduk. Kızgın emojimizi de atalım. Şu adamın yerinde bir bulalım. Evet arkadaşlar, hemen şöyle bir ulti patlattı belki kafasına değer diye.
Vurdum, evet, onu aldım arkadaşlar. Onu da oradan 60 ettim. Bence arkadaşlar karaktere çok bayıldım. Arkadaşlar Colonel Ruffs çok iyi bir karakter. Severim kendisini artık. Onunla mega kutuya kadar kasacağım arkadaşlar. Oradan da bir altı yazdırırsam bayağı bir iyi gider. Şöyle hemen geçip öbür karakterlerimizle de oynayalım. Sprout'la mesela. 2 tane karakter çıkarttık arkadaşlar. Çok sevindim valla. 28 tane karakterimiz oldu bu hesabımızda. Oh sorry arkadaşlar, çok özür dilerim. Ses geldiyse tabii ki de. Of, öldü be. Bu nasıl windir be. Çok dikkatli oynamamız gerekiyor arkadaşlar yine de. Zaten bu Sprout biraz zor oynanıyor ama yine iyi karakter. Ne oluyor? Çok kasıyor arkadaşlar şu anda. Tabletim de vardı arkadaşlar benim. Kırılmasaydı onda da bir tane Brawl Pass açılımı yapacaktım. Bu sezonkini açardım. Başka sezonkini açmam. Çünkü Colonel Ruffs var işin içinde. Evet. Bunda da kaybettik arkadaşlar. Bir kere de Colette'le oynayalım. Bakın bu üçüyle çok iyi bir kupa kasarım ben. Belki yarın, belki bu akşam 6000 olur bu hesap. Bu hesaba öbür Brawl Pass şeyi de açacağım arkadaşlar yani. Şunu bir öldürebilirsem gel lan buraya. Kaçma ya. Abi adam öldürme görevim var arkadaşlar. Daha Brawl Pass açabilecek hesabım yok. Ana hesabım var zaten bildiğiniz gibi. Atla. Gel hoppa. Tamam. İşte bu, kestim. Taktik çok güzeldi. Hasar vererek üste gidip aşağı inme taktiğini severiz. İyi ki aklıma geldi. Bir an üstüne çıktım, bir an arkaya geldim. İyiydi. Evet, şu tiki almam gerekiyor aslında. Tik kolay gitmez ama Allah'ım anam. Tamam, ben şunu sıkıştırayım şuradan. Tik yapma ya. Ya sıkıştırdım abi. İnternet çok sıkıntı. Biraz da kasıyor tabii ki. Ben şu kasmayı düzelteyim geleyim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, devam akıyoruz. Şimdi hemen Colonel Ruffs'la oynayalım arkadaşlar. Çünkü 15 tane kazanma görevimiz var. Bunu da 5 rütbe yapalım, videomuzun sonuna gelelim arkadaşlar en sonunda. Şu görevimi tamamlamak istiyorum. Hızlı bir şekilde.
Zaten 1000 veriyor. Çok güzel bunun 1000 verme şeyi. Kolon Raf, Kolon Raf. Evet, Edgar çok dikkatli bir şekilde şuna bir tane vurursam gidecek zaten arkadaşlar. Artık hedefimden çıkamaz. Gel buraya. Abi nasıl kaçabiliyorsun ya? Her yerden bir Kolon Raf'ı sıkıştırmaya çalışıyor arkadaşlar. Brawl Pass aldık ya. Allah kahretmesin, üstümüze atlayabilir. Tamam, atlamadı, bot çıktı. Uf. Bir tanesi gitti ama öbürünü götüremedik. Arkadaşlar adamlar güçlü geliyor tabii ki. Şöyle tek tek görevimiz biraz zor yaparım ama yapabilirim yani. Biraz zor olacak ama yaparız. Stu geldi ya. İşlerimiz zorlaştırıldı arkadaşlar. Stu gelince yandık işte. Şu samurayı almak için elimden gelen her şeyi yapacağım arkadaşlar. Bu hesaba gireceğim. Kasacağım. Allah Allah Allah. Hadi bakalım birinize bay bay. Valeyi kesebilirim belki. Ha bir de arkadaşlar çekilişimiz var. Ona da katılabileceksiniz. Çekilişe katılma şartları da videolarda var arkadaşlar. Ben vurdum. Sen kimsin lan? Evet benim o. Beraber olak. Kimsin lan sen? Sen kimsin lan sen? Kimsin? Kimsin? Albay Rafa'da bir tane efekt eklenirse sevineceğim. Oy, tek attık. Çok iyi bence, tek attık. Evet. Devam bakıyoruz. Hoppa, evet onu da öldürdük.
Bir dakika arkadaşlar. Kapıyı kapatayım ben. Devam ediyoruz. Birinci olduk. Win geldi. Colonel Ruffs. Ruffs. Hav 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 yapıyor. Kulübümüz de bu arkadaşlar. Yan kulübümüz. Katılmak isteyen varsa katılabilir. 8 kupalar falan var. Zaten bildiğiniz üzere. Buranın en iyisi şu anda şampiyon diye biri. Level up 61'ine kıdemli zaten. Brawl Pess aldım. Bir ama şurada bir P yapmışım. Farkındayım, bilerek bıraktım. Colette. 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 Allah Allah. Colette. Sprout çıktı. Evet arkadaşlar, Albay Raf'ın zaten aksesuarını da aldık. Bir tek bir tane kostümü de alırsak bu sezon zaten bunu kostümü için alıyorum. Yoksa Albay Raf sezonun en iyi ikinci karakterlerinden biri. Bence şu an sezonun en iyi karakteri Surge. Benim gözümde. Yorumlara yazabilirsiniz. En sevdiğiniz sezon hangisi yorumlara yazın. Benim en sevdiğim sezon vallahi bu ikinci sezon oldu. Birinci sezon Surge'ün sezonu tabii ki. Evet, şöyle şuraya ulti atacağım. Hem kutulara vurur hem de şey alırız. Hoppa, evet, enerji içecekli bir küpecik olduk. Evet, altta bir tanesi ulti basmış. Sandy çıktı zaten. Sandy başka basabiliyor. Şuraya şunu koy. Dibine çık. İşte bu. 3 tane kill aldım herhalde. Olmadı, bunu da alayım hemen.
Gördüm seni, gel lan buraya. Gel lan buraya. Bir tane kafasına ve bitti. Evet. Şimdi kazanıyoruz. 10 kupamızı da buradan alıyoruz. Ve 15 rütbe oldu ve bakalım. 270 verdi. Lan yetse var ya. Sadece arkadaşlar ben bu görevimi yapacağım. Ve bunların ikisi binlik görevle bitmiş olacak. Şu Colonel Ruff'ın binlik göreviyle bitirmiş olurum. Ya da istersen buradan şey de yapabilirim aslında. 500'lük gelmiş mi? Hayır, 500'lük vermemiş oyun. Brawl Pass sezonu olduğu için. Şimdi bunun görevimiz var arkadaşlar. Ödül avı. Günün adayları da gelmiş. Biz günün adaylarına atalım arkadaşlar en iyisi. İyi bir harita gelirse severim. Sprout alınabilirdi ama ben Colonel Ruff'la devam etmek isterim. Kazanma görevimiz var ya. Onun için devam etmek isterim arkadaşlar. Ben bunu bugün bir 20 rütbe kasmaya çalışacağım. Keşke Colette çıkmasaydı ya. Onun yerine başka bir karakter de gelebilirdi. Ama ben de karakter beğenmiyorum. Olurdu. <laughs> Ay kötü öldüm ya. Görev varken bir tane öldürdük. İki kişi nasıl öldü? What the fuck? Oy tek attım. Onu bakayım sen o zaman. Şunu da onu kafanı ya. Allah kahretmesin ya. Yenebiliyorum ama. Colonel Ruffs. Gel lan buraya. Trek. Aldım seni. Sonra sıra sende. Al sen de enerji içeceği iç. Lan içsene salak. Sen benimsin. Ben aldım. Hayır ya Poco gelme abi gelme. Dynamike sinirleniyorum. Yapma bir daha emoji yapma. Çok kötü emojim var. Oy bu ne arkadaşım? Bu ne lan? Bizimkiler de bir şey yapamıyor zaten. Bu maçı kesinlikle kaybedişimizi kutluyoruz. Oy bak kaybetmeyebiliriz. Çünkü Dynamike bize kaybettirmemeyi öğret diyor. Derken kendisi ölürken nasıl kaybediyoruz? Hadi be. Hadi. Bak araya bir ulti basabilseydim. Aksuar yani. Şu anda biz öndeyiz. Bizimkinin ölmemesi gerekiyor. Tamam. Gel lan buraya, gel lan buraya. Al o zaman sen şunu kafana. Sen ölüş aç orada. Hayır. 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 Oh biz kazandık. Biz kazandık.
O zaman arkadaşlar, videomuzun sonuna da gelelim. Kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Bildiğiniz gibi bugün de Brawl Pass aldık arkadaşlar. Arkadaşlar, inşallah siz de bir gün Brawl Pass alırsınız. Videomu beğendiyseniz kanalıma abone olabilirsiniz. Like de atabilirsiniz. Başka bir şey demiyorum. Çekilişe de katılmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. Hoşçakalın ve bay bay.